وَلَا يَحِيقُ الْمَكْرُ السَّيِّ اِلَّا بِاَهْلِهِ. Kötü tuzak ancak ehline zarar verir. Tuzak kuranlar hepsi o tuzağın içinde yok olup gidecekler. Allah onları tepe taklak tuzaklarının içinde yok edecek, cezalandıracak. Buna gücü yeter mi Allah'ın? Allah'ın yasasına bakın diyor. Nuh Aleyhisselam'ın kavminden ve Nuh Aleyhisselam'dan beri uyguladığı yasaya bakın. 950. yılı kutlayan Nuh kavmi ne oldu? Allah'a karşı bizden daha güçlü kuvvetli kim var diyen Ad kavmi ne oldu? Dünya zenginliklerine sahip olan çeteler ülkesi Semud kavmi ne oldu? Dünya çapında eğlence merkezlerine sahip olan çılgınlar gibi eğlenen Lut kavmi ne oldu? Ekonomik dünyada bugünkü ifadeyle liberal ve kapitalist felsefede ilkler olan Medyen ve Eykeller ne oldu? Kimsenin yapamadığını, kimsenin diyemediğini diyen, Ene Rabbükümül ala, benden başka ilah yok, en büyük Rab ben değil miyim diyen firavunlar ne oldu söyleyin.